Merhaba Akdeniz Esintisi izleyicileri. Bu videomuzun konusu Xiaomi telefonlarda yamulma olup olmadığı nasıl anlaşılır üzerine olacak. Görmüş olduğunuz bu Xiaomi telefonun modeli Redmi S2 64 GB. Bu modelde cihazda yamulma olup olmadığını sizlere test etmek istiyorum. Bunu anlamak için arkadaşlar cihazımızı düz bir zemine koyuyoruz. Ben cam kullandım. Cihazın bir kısmından hafifçe bastırıyoruz. Evet, bu kısım havaya kalkıyor. Diğer kısımdan aynı işlemi gerçekleştiriyoruz. Bu kısım da havaya kalkıyor. Yani cihaz düz değil, zamanla yamulmuş. Bu tüm Xiaomi modellerinde görülebilir bu hata, yamulma sorunu. Bu sanırsam kronik bir sorun ve bunun düzeltme işlemi yapıldığı söyleniyor bazı servislerde ama telefona büyük ölçüde zarar verdiğini de ben duydum. Pek tavsiye etmiyorum. Bu şekilde kullanmamızda bir sakınca yok. Görüntüsünden rahatsız olduysak bir kılıfla kamufle edebiliriz bunu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu yöntemi tüm Xiaomi modellerinde deneyebilirsiniz. Evet, tekrar göstereyim. Şu bölgede bir yamulma var. Bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.